Hani böyle ölmeden önce insanın hayatı film şeridi gibi gözünün önünden geçer derler ya. Bendeki son şerit de sendin. Çok güzel bir rüya gibiydin. Her hatırladığımda aynı şeyi hissetmek istiyorum.
Hayatını birkaç kelimeyle, birkaç cümleyle özetleyebilen insanlara hep çok özendim ama benim hayatım hiç öyle normal, beklenildiği gibi olmadı. Bak ben bir şeye sığındıysam bu olabilir. Ama seni gördüğüm an ne kadar saf, ne kadar gerçek dedim.
HalefKöklerinÇağrısı yeni dizi. İki kadın aynı adamla evlenecek. Yolu Serhat'la kesişecek olan Melek sırılsıklam aşık olup evlenecek. Ama Serhat'ın acilen memleketine çağrılması ve orada yolunu gözleyen Yıldız bu gizli evliliğin en büyük sınavı olacak. Fanlar hangi tarafı tutacak? Melek ve Serhat mi? Yoksa Yıldız ve Serhat mi?